Derece derece yükseltir. Tabi. İsra suresinin 30. ayeti kerimesi de yanlış açılmış. Rab'bin rızkı dilediğine bol verir. Oh ne güzel. Bana da ver. Beni sevmiyor. E sevmiyorsa ben senin kulun değil miyim Allah'ım? Sen beni yaratmadın mı? Bak ne güzel. Kelamlar çıkıyor şimdi Allah'a soru. Halbuki Allah-u Teala'ya kimse sorgu sual soramayacak. Bütün sordukları zuhur etmiş olacak ve sorudan kesilecek. Bu da Allah'ın Allah'lık sıfatı. Evet. Bu durumda <clears throat> ne diyor? Rab'bin rızkı dilediğine bol verir diyor. Evet. Bu durumda buraları ayırt edebilmek için daha elest ve Rabbükümü ve dünyaya nasıl gelişini insan bilmesi lazım ki burayı güzel kavrayabilsin. İnsan bol rızık istemez mi? Dünyaya gelirken bol rızık da isteyen yok. İsteyen de var, isteyen de yok. Sakat gelmesini isteyen de var, sakat gelmesini isteyen istemeyen de yok. Çünkü burayı başka bir alem görüyor. Buraya gelmek istemiyor. Allah-u Teala herkesi kendi iradesinde bırakmış. Ben sana şöyle bir vücut versem, seni de şuna baktırsam gider misin? Evet, o da giderim diyor. Sakatlar öyle. Ben seni diyor ama yapsam, yani orada kör olarak sana diyor falancaya diyor göndersem gider misin? O da, tamam ben öyle giderim diyor. Öbürü de diyor ki bana diyor şu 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 da hallerde diyor bana patronluk ver diyor, ben patron olayım diyor, ona da onu veriyor. Yanındaki adam çalıştıracak. Öbürü de diyor ki ben şöyle geleyim öyle gideyim diyor. Ben dünya istemem diyor. Böyle böyle geleyim böyle gideyim diyor. O da öyle karaktere. Herkesi kendi arzusuna bırakmış. Nereden biliyorsun hocam? Ben biliyorum. Ben şahidim. Görenlerdenim. Ben çok şeyleri biliyorum. Onun için kimse Allah-u Teala'ya ben kördüm de şunu yaptım diyemeyecek. Körler bile haline razı. Git köre söyle, onlar haline razı. Git o mücrimlere, onlar da haline razı. Herkes haline razı. Belki sana dert yanar ama içi öyle değildir. Onun için kimse Allah-u Teala'ya sorguda sualde bulunamayacak. Allah zalimdir ki onu kör göndersin, onu zulüm olarak göndersin. Onlara ahiret aleminde derecesine göre yerler veriyor. Şimdi ne diyor? Rabbin rızkı dilediğine bol verir. Dilediğini de daraltır.
Şimdi şüphesiz ki o kullarından haberdardır. Onları çok iyi görür. Kullarından haberdarsa, hem dilediğine rızkı bol verirsen, dilediğini de kısarsan adamlar isyan ederler. Şimdi şöyle kabul edelim. Babanın 50-60 tane oğlu var. Baba işlerinden 15-20 tanesine veriyor da veriyor. Veriyor da veriyor. Öbürlerine de kısıyor. Öbürleri ne der? Alparslan'a der ki ben senin oğlun değil miyim? Onlara veriyorsun da bana vermiyorsun. Der mi? Der ya. Bu durumda Allahu Teala sıfatlanmaz mı? Halbuki Rab'bin kaderleri içerisinde rızkı dileyene bol verir. Dileyene de daraltır. Şüphesiz ki o kullarından haberdardır. Onları çok iyi görür. Oradaki Allahu Teala ile ahitleşirken kişinin arzu ve isteğine göre onların rızıklarını onlara tayin ediyor. Ve oradaki ahde göre hepsi. Evet.